Değerli örgüt üyesi arkadaşlarım, ismim Zuhal Zerrin, e, numaram otuz iki, sıra numaram. Ve, ve, halkla ilişkiler mezunuyum. Evliyim, iki çocuk annesiyim. Üsküdar ilçesinden aday adayı oldum. So, e, bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra bin dokuz yüz seksen dört SODEP, daha sonra S H P, S H P C H P birleşmesinde kurucu üye ve daha sonra Kadın Kolu Başkanlığı yaptım. Partimin vermiş olduğu tüm e, görevlerde özveriyle çalıştım. E, S, e, bin dokuz yüz doksan beş yılında parti içi eğitmenliğinden kurs programına katılarak sertifikamı aldım. bin dokuz yüz on, iki bin on ikide tekrardan parti içi eğitmenliği için kurs programı açıldığında yeniden katıldım ve parti içi eğitmeni olarak görev yaptım. E, partimdeki bu özverili çalışmamdan dolayı daha sonra e, ön seçim gelmesi, gelmesiyle birlikte, önümüze sandığın konmasıyla birlikte aday olmaya karar verdim. Aday olmak istememin nedenlerinden birisi de kadınların emeğin temsilcisi olmak istemem. Emeğin temsilcisinin e, mecliste söz hakkı olmasını istiyorum. Kadınlarla birlikte hareket edip kadınları kadın olmadan devrim olmayacağını, kadınların mutfaktan çıkmadan e, bizim başarılı olamayacağımızı gördüğüm için tüm kadın arkadaşlarımızın ayağa kalkıp Cumhuriyet Halk Partisi'nde birleşmesini ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yapılmasından yanayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olmadan birçok soruna çözüm bulamayacağımızı, e, bu dönemde sistemin çok, on iki yıldan beri sistemin çok bozulduğunu ve bu sistemin düzelebilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi'nin mutlaka iktidar olmasına inandığımdan dolayı elimi taşın altına koyarak e, bir örgüt emekçisi arkadaşınız olarak, sizlerden biri olarak, sizler gibi zamanı geldiğinde broşür dağıtıp, zamanı geldiğinde sandıklarda görev alarak uzun yıllardan beri mücadele ettim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, bu dönemdeki sorunlarını biliyorum. İlçelerdeki sorunları, temsilciliklerdeki sorunları, kadınlarımızın sorunlarını ve gençlerimizin sorunlarını, bunlar için bu, e, üretmiş olduğum projeler var, düşüncelerim var ya, gençler için, kadınlar için üretmek istediğim e, projelerimde kadınlarla ilgili kreş, kreşler ve gençlerle ve tekrar kadınlarla ilgili kooperatifler hazırlamak gibi e, mini projeler ve geliştirilmesi gereken düşüncelerim var. E, arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha fazla bir şeyler yapmak istiyorum. Ben gidip oralarda oturmak değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizlerle birlikte ayaklanarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı son sözü değil, ilk sözü söylemek için meclise gitmek istiyorum. Hepinize başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum.